İlk önce selamünaleyküm herkese. Bu hafızlığa başladığımdan beri çok gururluyum ve çok mutluyum. Hocalarım büyük bir emeği var üstümde. Bugün hafızlık sınavına giriyorum ve bu hafızlığın değerini anlıyorum. Herkese hafızlık yapmasını öneriyorum.
Sınava gireceğim için heyecanlıyım. Ayrıca mutluyum. Sonuçta 3 yıl bu sınava çalıştım. Yani heyecanlanıyorum biraz. Tüm sınava gireceklere başarılar diliyorum. İnşallah sınavı kazanırım.
Hafızlıkta yardım eden hocalarımdan Allah razı olsun. Onların çok emeği var. Sonra hafızlığı bitirdim. 3 yıllık emeğim var. Şimdi sınava gireceğim. Sınava giren öğrencilerin Allah yardımcıları olsun. İnşallah ben de geçerim. Yani çok mutluyum.
Sınava gireceğim için çok heyecanlıyım. Hocalarımın üstünde çok çok emeği var. O yüzden çok mutluyum. Bütün arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
Hafızlık sınavına gireceğim için çok heyecanlıyım. Ama bir taraftan da kazanacağım için kendimden eminim. Tabii hocaların da benim üzerimde biraz emeği var. Onlar sayesinde ve yani heyecanlanmadan kazanacağımı düşünüyorum.
Hafızlık yaptığım için çok mutluyum. Biraz sonra hafızlık sınavına gireceğiz. İnşallah hafızlık sınavına girecek herkese başarılar dilerim. İnşallah herkes kazanır.
Sınava gireceğim için çok mutluyum. Hem heyecanlıyım hem de çok korkuyorum bir yandan. Kaybedeceğim diye çok üzülüyorum ama kendime güveniyorum. Buradaki tüm hocalarıma teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tüm giren öğrencilere başarılar diyorum.